Satışlar bu sene iyi değil abi. Ee, yüz on tane falan hayvan getirdim. otuz tane hayvan sattım daha. Yem fiyatları yüksek, maliyetler yüksek. Bu sene kurbancılar zarar ediyor. Para kazanmak mümkün değil bu şartlarda.
Yarın, yarın nasıl fiyatlar?
bin beş yüzden üç bin arası gidiyor. bin beş yüz ile üç bin arası gidiyor.
Artık burada olsun.
iki bin yüz elli aldım. Sağ ol. Allah razı olsun.
Biraz da zorlanıyorsun galiba abi.
Zorlanıyoruz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Terlemeden hiçbir şey olmuyor. Hemen şurada ileride. Nasip kısmet olursa eve götüreceğiz. İnşallah Allah kısmet ederse yarın da keseceğiz abi. Sağ ol abi. Teşekkürler.
yetmişi duruyor.
Yarın olur mu?
Gelen, Yarın olur. Bugün belli etti zaten. Hayvan bayağı bir azaldı. Yani yarın hayvan kalacağını düşünmüyorum. Fiyatlar düştü ister istemez. bin yedi yüzden üç liraya arası gidiyor. Fiyat.
Satılanlar değil mi abi?
Bunlar dişi.